You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe in a life will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. No one but you got me feeling this way. There is so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with you. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go.
İyi günler sevgili Brüksel Korner izleyicileri. Bugün Erzurum'dayız. Erzurum'a bir amaçla geldik. Amacımız Erzurum'u, bu güzel şehri, bu kadim şehri burada tanıtmak. Evet, bugün Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın baş danışmanı Hüseyin Koçan'la birlikteyiz. Evet Hüseyin Koçan, merhabalar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar, merhabalar efendim.
Öncelikle sizlere hoş geldiniz diyorum. Tüm izleyicilerimizle de Palandöken'den 1850 metre yüksekten rakımdan aslında tepemiz 3200 metre bulunduğumuz yer. Vatan çatısı, Kartal Yuvası, Dadaşlar Diyarı Erzurum'dan hepinize çok selam ediyorum. Sizlere de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bize ilk önce kendinizi tanıtabilir misiniz? Hüseyin Koçan kimdir?
Şimdi şu anda Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nde Sayın Mehmet Sekmen Başkanıma danışmanlık görevini yapıyorum. Daha önce İl Siyasi Hukuk İşleri Başkanlığı, İl Başkan Vekilliği, İnsan Hakları İl Temsilciliğinde bulundum. Sonra meclis üyesi oldum. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen Bey'in birinci döneminde. O zaman AK Parti Grup Başkan Vekilliği yaptım. Daha sonra Büyükşehir Başkan Vekilliği görevinde bulundum. İkinci dönemde de başkan danışmanı olarak yine Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen Bey ile beraber görev yapıyoruz.
Peki belediyecilik hizmetleri bu bağlamda değişti mi? Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bahsedeyim. Toplumda tabii ki önce bilinenlerle, yeni çıkan yasalarla, büyükşehir yasalarıyla bazı şeyler çok değişti. Şimdi belediye dediğimiz zaman hizmetleri oldukça geniş. Önceden diyor ki yerelin ve yerelde yaşayan insanların mahalli müşterek hizmetlerini karşılamak üzere kurulan ve karar organları, seçmenleri tarafından seçilerek oluşturulan mali ve idari özelliğe sahip kamu tüzel kişiliği. Belediyeyi kimler yönetir? Belediyeyi yöneten belediye başkanıdır, encümen üyeleridir ve meclis üyeleri. Belediyeyi bunlar yönetir. Bunlarla beraber yönetirler. Bunlar da malum biliyorsunuz yerel seçimlerde 5 yıllığına gelirler, ikinci gelenler bu hizmetleri yapar. Belediye hizmetleri mahalli müşterek hizmetler dediğimiz, yani bu hizmetler nedir? Mahalli müşterek hizmetler, geçen hizmetler işte yoldur, sudur, itfaiye hizmetleridir, işte mezarlık hizmetleridir, işte refüjlerdir, kaldırımdır, ışıklandırmadır, ağaçlandırmadır, eğlence alanları, Disneyland'dır, parklardır falan geçer. Fakat günümüzde artık belediye hizmetleri böyle değil. Özellikle de Erzurum'da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey geldikten sonra da kişilerin doğumundan ölümüne kadar bütün her anında yanında bulunuyor.
Daha hamile kalan, gebe kalan hanımefendiler Sağlık Bakanlığı ile beraber ortak projelerimizde belirleniyor. Onlara annelik için dersler, kurslar veriliyor. Belediyeden araçlarımız gidip onlara alıp geliyorlar. Eğitim veriliyor. Çocuklar dünya yüzüne geldikten sonra onlara işte kız çocuksa ona göre bir yıllık bakım seti hediye veriliyor. Erkek çocuksa ona göre veriliyor. Ondan sonra rahmeti Rahman'a kavuşan, ebedi aleme gönderdiğimiz rahmetli olan insanlarımız için de yine bütün cenaze işlemlerini yaptıktan sonra doğanlar için de bir ağaç dikiyoruz. Ölenler için de tekrar bir ağaç dikiyoruz. Belediye hizmetleri bütün bunların yanında aynı zamanda dünyayı da çok iyi takip ediyoruz. İşte tabii ki trafiktir, ulaşımdır, güvenliktir, altyapıdır, yenilenebilir enerjidir, atık yönetimidir, biyolojik çeşitliliktir, iklim değişikliğidir, küresel ısınmayla ilgili olsun. Bütün bu dallarda hizmetler vermeye çalışıyoruz. Tabii burada Erzurum Türkiye'nin coğrafi olarak 3. büyük şehridir. İşte İstanbul 20 milyona yakın nüfusu vardır ama coğrafi olarak bu kadar alanımız geniş değil. Sizler mesela geldiğiniz gün ben 400 kilometre Erzurum bir ilçemizden geldim. 400 kilometre bir yola gidip geliyorsun. Böyle bir hinterlandta tabii görev yapmak da oldukça yorucu ve ama bütün bunları yaparken de bir plan içinde, bir program içinde profesyonelce bunları yapıyoruz. Hizmet önceliklerimizde tabii ki kendimizde <clears throat> bazı mottolar da oluşturuyoruz. Bunlar nedir? Biz diyoruz ki yapacağımız hizmetlerde öncelikle emniyetli olsun istiyoruz, ekonomik olsun istiyoruz, ekolojik olsun istiyoruz, çevreye saygılı olsun istiyoruz, estetik olsun istiyoruz, ergonomik olsun istiyoruz. Asgari müştereklerde bunlarda buluşmak istiyoruz. Şu anda sizinle beraber yayında bulunduğumuz yerde Palandöken Dağı'nın etekleri ve Erzurum Büyükşehir Belediye'mizin sosyal tesislerinden bu röportajı yapıyoruz. Bakın güzel de bir kar yağıyor. Erzurum son yıllarda gerek konaklamada olsun, gerek kayak pistlerinde olsun dünyada belli yeri olan bir şehir. Aynı zamanda Erzurum güvenlik olarak çok üst safhada. Biraz önce Emniyet Müdürümüzle beraber bir toplantıdaydım, geldim. Had safhada ve aynı zamanda turizmin hayati unsuru özgün ülke kimliği oluşturabilmek ve sahip olunan değerleri bütünsel ve sürdürülebilir nitelikte pazarlayabilmek. Bu anlamda Erzurum'da kayak yapmaya değerli misafirleri, değerli vatandaşlarımızı Bekliyoruz. Bize her türlü de ulaşabilirler. Onlara yardımcı oluruz. Aynı zamanda Erzurum'da kayak yaptıktan sonra şöyle bir özelliğimiz de var. Erzurum Saltukluların, İlhanlıların, Selçukluların, Osmanlıların birçok eserinin bulunduğu bir yer. Bir de biz de burada sadece kamuoyunda olan kentsel dönüşüm değil, kentsel ve çevresel korumayla restorasyon, restitüsyon, konservasyon, röleve işlemleriyle beraber bütün tarihi eserlerimizi koruma altına alıyoruz. Ve bunları koruma altına aldıktan sonra sadece korumak değil, aynı zamanda orada ekonomik, ticari ve kültürel, sosyal hayatın içine de katarak bunları halkımıza sunuyoruz. İşte Aziye tabyalarımız olsun, Ulu Camimiz olsun, Çifte Minareli medresemiz olsun. Mesela şimdi bir hafta önce, bugün belki yayınlanır, Kale Çevresi ve Kültür Yolu projesi için İstanbul'da mesela diyelim bir ödül aldık bunun için. Siz de zaten kaleyi falan gezdiniz. Burada yani kayak yapan insanların aynı zamanda Erzurum'un gastronomi kültürüyle beraber, doğal güzellikleriyle beraber, özgün kimliğiyle beraber bir farklı yerde olacaklar ve bu iç huzuru burada yaşayacaklar. Tarihe yolculuk yapıp yani geçmişle geleceği Erzurum'da bir arada yaşamak çok mümkün olacak diyorum. Buyurun.
Ama şunu ben size biraz da sormak istiyorum. Sizce yeterince Erzurum şehri Avrupa'da tanıtılıyor mu?
Evet. Tabii ki turizmde belki ticarette de sizin ürününüzün ne kadar kaliteli olduğu tabii ki önemli ama bunun yanında onu pazarlamanız da önemli. Şimdi zaten bir beşli vardır ticarette: mal, hizmet, emek, sermaye ve teknoloji beşlisi önemlidir. Öbür türlü de marka, tasarım, pazarlama, lojistik ve inovasyon önemlidir. Yani siz kayak tesislerimizi elbette ki inovatif olarak, farklı olarak, işte biz bir destinasyon adı altında Palandöken Kayak Merkezi var, Konaklı Kayak Merkezimiz var. Bunları Ejder 3200 markası altında toplayarak bunu daha öne çıkarıp markalaştırıyoruz. Bayağı da dünyada bilinir oldu. Burada malum otellerimizi de biliyorsunuz. Bunu tabii ki çok önemsiyoruz. Ben başkan vekili olduğum dönemlerde sizin arkadaşlarımızın sanırım geldiği Brüksel şehrinde Avrupa Parlamentosu'nda toplantılara katıldım. Orada Brüksel'de o zamanki işte milletvekili arkadaşlarımızla bizim şey vardı, prensimiz vardı, Laurent. Laurent Bey'le beraber ona bir Erzurum'la ilgili, Erzurum Oltu Taşı ile ilgili bir hediye vermiştik. Kendisi buraya gelmeyi çok arzu ediyordu. Oraya biz Erzurum materyallerini götürmüştük. Oradaki bütün arkadaşlar da çok ilgilenmiştiler. Sonra bir vesileyle tabii ki bu görevlerimiz de kesilince bunlarda bir kopukluk oldu. Daha sonra Avusturya'ya, Viyana'ya bir toplantı için, burada göç ve mülteciler için bir toplantıda bulunuyorduk ama turizm için de orada elimizden gelenleri yaptık. Viyana'da bulunduğumuz bir toplantıda, hatta orada bir anekdotum vardır. Uçağı kaçırmıştım. Çünkü o zaman meclis başkan vekili olanların validen izin alması gerekiyormuş. Viyana İçişleri Bakanı'yla bir özel yemek yiyecektik. Avrupa Bölgeler Meclisi Başkanı Doktor Hande Özhan Bozatlı hem arkadaşımız hem ben AER'in fahri bir üyesiyim. Onunla beraber gidememiştik. Viyana'da da yine orada TRT'nin kuruluşları vardı. Onların ben belki tam izah edemeyebilirim. Geldiler, orada röportajlar verdik. Erzurum'u anlattık. Tabii o günkü şartlarda Erzurum'u belki Avrupa'da merak edilen yani demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü, evrensel adalet ilkeleri, ifade özgürlüğü, inanç özgürlüğü, bu anlamda ülkemizin ne kadar ileride olduğunu da anlatmak zorundayız. Çünkü insanlar gelecekleri ülkenin, gelecekleri şehrin güvenlikli, rahat, konforlu olmasını istiyor. Bu konularda bulunduk. Aynı zamanda yine iklim değişikliği, küresel ısınma ile ilgili Norveç'te, Oslo'da, Bodo'da toplantılarda bulunduk. Hatta Bodo Belediye Başkanı hanımefendi, şu an biz şey yapamıyorum, bana Türkiye'ye bir hediye göndermiş. Henüz hediyesini bile alamadım. Oralarda da bulunduk. Oralarda hem kendimiz olarak hem Erzurum'un yerel ürünlerini onlara hediye vererek bir farkındalık oluşturmaya, Erzurum'u tanıtmaya çalıştık. Yine Karadeniz Birliği'nin sanırım Gürcistan'da, Batum'da toplantısı olmuştu. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen Bey adına oraya katılmıştık. Orada da Erzurum'la ilgili sunumlarımız olmuştu. Ama tabii ki bunlar yeterli mi? Değil. Daha çok yapacağız. İşte sizlerle beraber, sizler bir belki gönüllü turizm elçisi olacaksınız. Çünkü en iyi reklam insanların kendisini bilerek, yaşayarak görmesidir diye düşünüyorum.
Evet, sevgili başkanım, ileriye dönük Erzurum şehrimiz için ne gibi yeni projelerimiz var? Biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii ki.
Şimdi öncelikle kişilerin olsun, şehirlerin olsun SWOT analizi yapıp güçlü yönleri nedir, zayıf yönleri nedir, fırsatları nedir, tehditleri nedir? Bunları çıkarmak lazım. Bu konuda merkezi idarenin Kuzeydoğu kalkınma ajanslarımız var. Bunlar şehirleri işte bölmüşler bölge bölge. Orada hangi şehrin hangi konuda önceliği var onu çıkarmışlar. Tabii biz burada şimdi şehir merkezindeyiz. Eskiden belediyenin hizmet ettiği alan 2500 kilometre kare bir alan. Şimdi Büyükşehir Yasası çıktıktan sonra 26.000 kilometre kare bir alana çıktı. Bu sefer tarım alanları da bize geldi. Bu sefer önceden diyoruz ki bu kadar sosyal tesislerimizi görüyorsunuz. Çok güzel hepsi.
Evet.
Dünya standartlarında. Bazıları daha da iyi Avrupa standartlarından. Ama buna rağmen diyoruz ki insanımızın ekonomik yapısı da iyi olsun, parası olsun ki bunlara rahat gidip gelebilsin. Böyle olunca ne yapıyoruz? İşte dediğimiz gibi şehrin güçlü zayıf yönlerini çıkarıyoruz. Ticaret ve sanayide ticaret yapmak isteyen yatırımcılarımızı özellikle havalimanından alıyoruz gidinceye kadar hangi konularda bürokrasiyle hangi işleri varsa hepsinde aracı oluyoruz. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ki Erzurum aynı zamanda Türkiye'nin tarım arazilerinin, hele bu pandemiden sonra daha çok önemli bu gıda, %11'ini Erzurum teşkil ediyor. Böyle olunca Erzurum'da tarım ve hayvancılık olarak da bir başkanlık kurmuşuz. Aynı zamanda üniversite Ziraat Fakültesiyle, yine Tarım İl Müdürlüğü'yle ve bizim kuruluşumuzla beraber tarım ve hayvancılıkta da projelerimizi yapıyoruz. Çünkü bu aynı zamanda hem şehrin ekonomisine, hem ülke ekonomisine, hem de gıda olarak dünyaya bir hizmet olarak görüyoruz. Turizm zaten bahsettik. Kayak tesislerimizde olmazsa olmaz ve buna 4T diyoruz. Bir de teknolojiyi ekliyoruz.
Biliyorum ki başkanım siz kendi alanınızda da çok başarılı bir profil çiziyorsunuz. Biraz da kendinizi bize daha fazla biraz tanıtabilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Ben Erzurum doğumluyum. Erzurum'un biliyorsunuz 20 ilçesi var. Daha önce İspir yazıyor nüfus cüzdanımızda ama sonra tabii ki yerelde bazı bölünmeler oluyor. Pazar yolu nüfusuna kayıtlıyız. İş adamıydım. Ticaretle uğraşıyordum. Daha sonra yaşadığım bazı şeylerden dolayı daha çok sosyal etkinliklere girmek istedim. Yerel yönetimler, şehircilik mezunuyum. Aynı zamanda İktisat Fakültesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Yine kültürel miras ve turizm konusunda da eğitim gördüm.
Uzun bir zamandır yerelde olan bütün hizmetlerde, yerel siyasette hepsinde bulunduk. Yerel bir siyasetçiyiz. Tabii bunun yanında metropol İstanbul şehri malum biliyorsunuz. Bütün memleketten insanlarımızın olduğu yerdir. Ben de orada da ticaret yaptığım için oradaki vakıflarında yine üyesiyim. Yine bizim kendi Deden Batı Kültürü ve Sanat Vakfı var. Onun onur kurulu üyesiyim. AR Başkanı işte bahsetmiştim. Yakın dostumuz Hande Bozatlı. Onların da bir fahri üyesiyiz. Burada yine bir milletvekilimizin kurduğu Doğu Anadolu Sanayici ve İş Adamları Derneği var. Onun başkan vekilliğini yaptım. Arkadaşımız, başkanımız şimdi parlamentoda milletvekili, Plan Bütçe Komisyonu üyesi, Türkmenistan Kulübü Başkanı. Bu son yıllarda da Mehmet Sekmen Başkanımız geldikten sonra hem onun büyükşehirdeki vizyonundan iki dönem parlamenter olarak İstanbul milletvekili olarak parlamentoda bulunması tecrübeleri, orada iki dönem Samandıra'da belediye başkanlığı, Kartal'da belediye başkanlığı iki dönem yapması, daha sonra yerel yönetimlerin ben burada siyaset işleri başkanıyken Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen Bey de yerel yönetimlerden sorumlu genel merkezde görevliydi. Bütün bu bilgi, birikim, deneyimlerini biz de onu dinleyerek, onunla beraber yolunu izleyerek, kendimiz onu yoğurarak bütün bunları da halkımıza sunmaya çalışıyoruz. Halkımıza faydalı projeler sunmaya çalışıyoruz. Çünkü günümüzde belki en büyük eksikliklerden bazısı müktesebat Osmanlıca veya background işte İngilizce demek, yani yetenek, ehliyet demek. Bunlar da tabii ki uzun zaman içinde oluşuyorlar. Bunları çok kıymetli buluyoruz. Bu yöneticilikte de önemli olan parayı, zamanı ve insanı yönetmek. Doğru zamanda, doğru kişiyi, doğru işte değerlendirmek diye düşünüyorum.
Teşekkür etmek istiyorum. Bize zaman ayırdınız. Her şeyden önce misafirperverliğinizden dolayı bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Erzurum şehrimizi tüm arkadaşlarla birlikte çok sevdik. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki, evet, bugünkü konuğum Hüseyin Koçan'dı. Sevgili Brüksel Korner izleyicileri, İnşallah bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Yüreğinizden sevgiyi, yüzünüzden gülümsemeyi sakın eksik etmeyin. Hoşçakalın.
Dadaş ipeğe sarılmış bir çelik gibidir. Dadaşlık kavramı aynı zamanda etnik bir yapı değil, insani bir vasıftır, bir güzelliktir, yiğitliktir, mertliktir, cömertliktir.